Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile 25'te hemen bir paket açılımı videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere karnaval etkinliği geldi ve karnaval etkinliği ile ilgili ben paket açılımı yapmak istiyorum. Eğitimde olduğum için bu hafta arkadaşlar çok fazla oyuna düzgün şekilde giremedim ama gene de toparlamaya çalışıyorum. Bir aylık bir eğitimimiz var. Ramazan ayı da geliyor. Şimdiden Ramazan ayında tuttuğunuz oruçların kabul olmasını ve Ramazan ayının güzel geçmesini diliyorum. Hafta sonunuz da güzel geçsin. Bugün günlerden Perşembe. Bu videoyu belki Cuma günü izleyecekler veya başka gün izleyecekler de olabilir. O yüzden böyle ifade etmek istedim. Arkadaşlar yıldız biletimiz de karnaval etkinliğinde gelmiş. Çok kısa oraya baktıktan sonra hızlı bir şekilde gideceğiz. Paket açılımımızı falan yapacağız sizlerle birlikte. Karnaval etkinliğinde arkadaşlar iyi oyuncular gelmiş. Ben bu kadar beklemiyordum. Bakın arkadaşlar 107 Zico, Roberto Carlos, Luis Diaz, Zé Roberto, Di Maria, Bruno Guimarães, yani kaliteli oyuncuları görüyoruz ve gene parça takası kısmı gelmiş. Bu parça takaslarını yaparak arkadaşlar etkinlikten iyi oyuncu alma şansı elde edebilirsiniz. Tabi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere etkinlikte Zé Roberto'yu ben ilk başta seçtim ki Zé Roberto 103 iken bedava şekilde verecek. 100, 150 ve evet şu an için 150 puan ve buradan da toplarsak arkadaşlar toplamda 250 puana kadar gidebileceğiz. Tabii 250 puanla çok iyi oyuncu alamazsınız koşullarda ama takasla falan yaptığınız zaman arkadaşlar iyi oyuncular alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Burada 106 107 gen oyuncular vardı. Burada da 104 gen 105 gen oyuncular. Endrick'i falan görüyorsunuz. Ve burası da ödüller kısmı. Ben burayı ilk kez görüyorum ve puanla alabileceğimiz kısımlar. Arkadaşlar burada da Mascherano ihtiyacı olanlar Mascherano'lara abanabilir. Bunun bilgisini de minik şekilde verdikten sonra hemen şuraya bakacağım. Sonra paketlere geçeceğim. Ramazan etkinliği var arkadaşlar. Ramazan görevlerini yapmayı unutmayınız. Görev arkadaşlar şöyle tıkladığınız zaman görev modunda işte 2 tane 3 tane Mascherano veren bir etkinliğimiz var. Bunu oynamayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hemen geri şekilde geldik ve burada da arkadaşlar kahraman görevlerimiz gümbür gümbür devam ediyor. Çok fazla zamanınızı kaybetmeden mağaza kısmına gideceğim. Ve buradan arkadaşlar karnaval sınırsız deste ve karnaval günlük deste paketlerimizi açacağım arkadaşlar. Tabi bu 25.000 cevher, yaklaşık 25.000 cevher harcayacağım. Paketler ilkini buradan başlıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Buradan umarım 107 gen bir tane oyuncu çekebiliriz. Tot etkinliğinden aslında paket açacaktım ama arkadaşlar bir şey olmaz. Karnaval etkinliği, her gelen etkinlikten sizlere paket açılımı yapmak istiyorum ki kötü başladık. Kaleci Bento'yla canımız sağ olsun. Paket açılımına gitmeye devam edeceğiz. 107 gen verme ihtimali çok düşük. 104 gen gene düşük yani %2.9 oranında görünüyor arkadaşlar. Karnaval sınırsız deste paketlerimiz. Paket 2. Bonus takas edilemeyenden bir yola gider miyiz? Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Bizimle dalga falan mı geçiyorsun? Gene bir şey vermedi. İlginç. 2'de 0. 2500'den devam ediyorum. Hadi bakalım. Paket 3.
Karnaval sınırsız deste paketi. Bonus takas edilemeyen oyuncu. Yola gider miyiz? Vallahi gittik. Karnaval etkinliği. Karnaval oyuncusu Ekvador. SNT Bakka falandır muhtemelen, yok. Kim vardı ki orada? 103 gen Zapata. Oo güzel. 103 geni karşılığı tam olarak ne bilmiyorum ama bir tane yola gittik. Şükürler olsun. 103 gen Zapata aldığımız ilk oyuncu oldu. İhtimale de bakalım. 103 genin ihtimali %4.18. Aslında çok düşük bir ihtimalden de gelmiş ama Kolombiya'yı gördüğümüz vakit buradan Cordoba'nın gelme ihtimali varmış. Ama ağırlıklı olarak Brezilyalı ve Arjantinli oyuncular geldiği zaman, hatta Luis Diaz'ı da gördük. Bunlar geldiği vakit çok iyi oyuncular geliyormuş. Bunları da sizlerle birlikte gözlemlemiş olduk. Karnaval sınırsız deste. Şimdi geldik buraya. Buradan bir yol daha gelir mi? Maalesef. Ya oyun ısrarla 99 vermeye devam ediyor. Tamam, bir 103 verdin. Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun da bir kez de yüzümüzü güldür ya. Hadi bakalım. Gittik yola. Yolumuz bir Brezilya gördük. Kim olabilir acaba? Fluman'ınki düşüktür ya. 102 gen Andres Pereira. Şimdi bunlar takaslarda kullanıldığı zaman arkadaşlar, özellikle de 102-103 gene ben çok dikkat etmedim. Bir galeri kısmına gittiğimiz zaman şurada takaslarımız var. Evet, 10 ve burada da 30 puanla birlikte total olarak 40 puana kadar verebiliyor. Aslında ben buradan Zapata'yı verdiğim zaman 40 puan, 30 puan buradan elde etmiş olacağım. Yani aslında alacağımız puanlarla beraber belki bir tane 107 geni oradan çıkarabiliriz. Bilmiyorum artık. Onun devamına da hep birlikte bakarız. Şimdi gittik paketimize. Bakalım bu paketten neler çıkaracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım bizi izleyenlerin şansına. Buradan iyi bir oyuncu. Gene bir Brezilya görelim. Brezilya'yı gördük. Gene aynı oyuncuyu verdi. Hayda. Andres Pereira'yı verdi bize gene. Andres Pereira Brezilya gitti. Bak MO'ya git, MO'ya gitse Zico. Sol bek gitse Roberto Carlos. Alternatifi yok. Sol bek gitse Roberto Carlos, alternatifi yok. Bir Crespo'ya da yok, tamam. Çünkü bir SNT'ye ihtiyacım da var. Devam edeceğim. Devam etmekten ne zarar gelir? Şimdi gittik. Bonus takas edilemeyen oyuncu. Bir yol daha göster bize. Evet gittik. Bir Brezilya daha mı? MO olması MDO olsun en azından. SLO ise düşüktür. Napoli. Ya düşük galiba, evet. 101 gen David Neres. Ya bir 105 falan olsaydı tadından yenmezdi. Evet, yollara gittik. Şimdi bir tane kaç açtım? 138 bindi. Doğru mu ya? Bir tane 3000'lik açalım. Burada belki ihtimaller biraz daha yüksektir. Evet, 105 genin çıkma ihtimali 3.15, 106 genin 1.57. 1.57'den bir tane Zé Roberto Crespo veya Di Maria veya Savinho. Hadi bakalım, en az 106. Karnaval günlük deste paketi. Bonus takas edilemeyen oyuncu. Bismillahirrahmanirrahim. Brezilya'yı gördük gene bence. Brezilya'yı gördük. SLO gene David Neres. Bir şey söyleyeceğim, bug'a mı giriyorsun?
Ya en düşüğünden bari en düşük verme ya. Bana en düşüğünden en düşüğü verme ya. Bari 104 geni ver. %12.6 çok yüksek bir şans. Bari çok yüksek şanstan beni bu kadar umutsuz yere koyma sevgili EA. Takaslarda ekstra bir şey gelmiş mi? Ona bakacağım. Evet, yok. Buralar gördüğünüz üzere eskisi gibi. Gene burada 1000 puan. Aslında gene cevher kasacağız. Sıkıntı yok. Devam edelim. Bence devam edelim. 138 binde iki tane daha paket açabilirim galiba. Evet, iki tane hakkımız daha olsun. Hadi bakalım. Demet Akalın diyelim. 7. dakikadayız. Bence buradan güzel bir paket. Tamam, Bento'ya aşık olduğunu anladık EA. Son paketimiz olsun mu? Ya da 110 binin altına düşelim. Bonus takas edemeyen de 110'un altına düştük mü? Bence bir şeyler yaparız. Gel artık. Gel artık iki gözümün çiçeği. Gel, Arjantin'i gördük. SNT Crespo mu? Kahramanlar. 105 gen. 104 geni verdi Carlos Tevez. Ah be. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Geliyordu ha. Vallahi geliyordu. Crespo. Evet. Crespo diyorum, pardon, Tevez. Tevez çıkardık. İhtimale de bakacağım. 104 genin ihtimali 2.09'dan bir Crespo ikon. Makbule geçerdi ya. Vallahi makbule geçerdi. Evet, iyi geldi Carlos Tevez. İyi, 104'ü bulduk. Arka karnaval sınırsız deste paketinden en azından bir 104 çıkardık. Şükürler olsun. Evet, buradan veremeyeceği belliydi. Quintero'yu verdi. 110 bin cevherimiz oldu, birikti. Güzel, fena değil. İyi bir paket açılımı oldu. Takasa kullanabileceğimiz kartlar var. SNT'de belki alabileceğimiz kartlar olur. Ki Milito'ya artık veda etmemiz lazım. Çok fazla elimizde durdu. Çok da kullandık. Şimdi Karnaval'de alabileceğim SNT pozisyondaki oyuncu var mı diye tekrardan bir 106'ya 107 genlere bakacağım. Yok arkadaşlar, buradan alabileceğim oyuncu yok. Yani belki maksimum Crespo olabilir. 4'e 5. PlayStation özelliği, vücut çalımı. Evet. Hernan Crespo. Bir SNT'ye ihtiyacım var. İkonla onun arasında gidip geliyorum. 60 puan. 30 da buradan 90. Yani aslında ben iyi bir oyuncu alabilecek puana kavuşacakmışım gibi duruyor. Allah kerim arkadaşlar. 750 puana bir Diaz çekebilirim. Sol kanat. Sol kanadımı buradan almayabilirim. Bilmiyorum artık. Veya Di Maria 1000 puan. Ya 1000 puan olmasa çok güzel olurdu ama biraz da işin Todi kısmına gitmek lazım. Ben burada ne alabilirim diye. Evet, günlük bu da ilerleme noktası. 10 milyon toplam geçit ilerlemesi. 10 milyon. 20 milyon da bize 100 puanı verecek. Yani bu biraz ilerlemeyle ilgili. Buradan bilgi alabiliyor muyuz?
Buradan alamıyoruz galiba, doğru mu? Karnaval geçidinde 108 genlik oyuncu var ama yükseltilmiş dereceli bir Matheus Cunha'yı gördük. Evet, Matheus Cunha 4 derece, yani normali 104 olan bir oyuncu. Değmez arkadaşlar. Değmeyen oyuncuyu da almanın da benim nezdimde çok da bir mantığı yok. Cevherimizi cukkaladık, aldık abi. Sıkıntı da yok. Paket açılımımız bence fena değildi. Bir 104 çıkardık. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.